Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Efe. Bugün sizlerle mükemmel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere yaptığınız template'lerin e, nasıl link haline getirir, paylaşabilir ve YouTuber olabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce zaten Play Store'da ZArchiver uygulamasını biliyorsunuz ve template'leri yaptığınız uygulama Pixel Lab'a geliyoruz. Arkadaşlar ben bu yalandan arka plan buldum. Bir de şunu şu, şu yazıyı şöyle koydum. Bu kadar. Buraya bakın arkadaşlar. Burada kaydetme butonu var. Buraya Save as Project. Bunu şey yapacağız. Buraya istediğinizi yazın arkadaşlar. Ben şöyle şöyle bir şeyler yazıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi açıklamayı yazdım. Bunu tamam diyoruz. Ve arkadaşlar öbür uygulamamız ZArchiver'a giriyoruz. Arkadaşlar e, böyle bir bura gelecek size ilk başta. Buradan alta indik. Bakın Pictures. Bunun resimlerdir arkadaşlar. Onun bir altı Pixel Lab'a giriyoruz. Preset dosyası var. Tam okuyamadım, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, yaptığımız template bu. Niye başlarını büyük yaptın, sonrasını küçük harfle yazdın derseniz arkadaşlar template videosu çekmek için uğraşıyorum, düzgün çekmek için. O yüzden onları öyle yapmıştım. Bunu hemen bakın. Bunu dosya T C'ye gittiğinizde dosya seçmek istediğinizde seçemezsiniz. İçine girer. Bunun da içine girer. İçine girer de girer yani. Ee, o yüzden dosyamızı üstüne basılı tutup sıkıştır zip diyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıya geldi. Arkadaşlar şu anda internetim olmadığı için size ağzımla yani sesimle anlatacağım. Arkadaşlar şimdi e, dosya T C, dosya upload, işte T R link, Pubiza, istediğiniz e, yani link drive'da olabilir. İstediğiniz yani template'i yüklemek için bir yeri seçeceksiniz. Seçtikten sonra zaten size ilk başta bir dosya seçin yeri gelecek. Oraya dosyayı yüklediğimizde arkadaşlar size dosya linki, o dosya linkini kopyaladığınızda, açıklamaya koyduğunuzda arkadaşlar sizin de e, takipçileriniz o dosyaya gidebilecek ve siz de böylelikle videolar çıkarabileceksiniz. Arkadaşlar bu arada sizlere açıklama yapmak istiyorum. Küçük bir duyuru. Ee, arkadaşlar sabahları video çekiyorum. Neden derseniz çünkü Ee, babamın iş yerinde ona yardım ettiğim için yani çekemiyorum. Ve sabah kalktığımda da sesim iyi olmuyor, kötü oluyor. Böyle değişik kabalaşıyor falan. Ee, o yüzden ben de bugün sesli konuşayım dedim. Niye derseniz bugün babamın iş yerinde serbestim. Ee, böyle bir küçük bir şey demek istedim. Bir de arkadaşlar yeni Discord sunucumuz açıldı biliyorsunuz ki. Oraya da sizinlerin destekleriyle inşallah gelişeceğiz. Şu anda kırk kişi falan olduk galiba. Sizin sayenizde daha üst yerlere geleceğiz inşallah. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz video fikirlerini yazın. Ee, ve Discord sunucumuza gelin. Ve öbür videolarımızda da i butonundan, bitiş ekranından e, sahip olabilirsiniz, gidebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Benden bu kadar. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle görüşürüz. Bay bay.